Gençler merhaba, iyi misiniz? Yengeler merhabalar. Allah iyilik versin. Merhaba, merhaba. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Çay ikram edeyim size.
Çok sağ olun. Teşekkür, ederim.
Teşekkür ederiz asfalttan dolayı da.
Güzel oldu değil mi?
Tabii harika oldu. Bir de başkanım şu e, rayların kalkması müthiş oldu.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Geldiniz. Yeni geldiniz.
Hanımını al git bir çiçek bak güzel görünüyor. O zaman kızlarımıza bir soralım. Asfalt çalışması yaptık. Rahatsız ettiler mi sizi? Nasıl yapılan?
İyi oldu, güzel oldu.
Tamam mı?
Memnunum yani.
Peki.
Ben kendi açımdan söyleyeyim, sizden çok memnunum.
Eyvallah, sağ olun.
Ne güzel yapıyorsunuz vallahi. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle elini bir sıkalım.
Merhaba.
Hanımefendi siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, iyiyiz. Siz iyiyseniz biz de iyiyiz.
Yollar çok iyi oldu, teşekkür
Güzel oldu değil mi? Memnunuz.
Su birikintisi oluyordu benim dükkanın önünde. Burası hep çamur oluyordu, iyi oldu.
Diyorsun.
Tertemiz oldu. Her dakika siliyorduk o suları.
Başkanım teşekkür ederiz, yolumuzu yaptınız.
Burası malum sıkıntılıydı. Güzel oldu mu?
Çok güzel.
Allah razı olsun.
Başkanım.
Sağ olun bacım.
Gerçekten bak.
Allah bin kere razı olsun. Bundan sonra inşallah hizmetleri daha böyle dozunu artırarak götürme niyetindeyiz. Tabii önemli olan sizlerin görüşü, sizlerin düşüncesi. Nasıl?
Yaparsa bu işi Yakup Odabaşı.
Ha, sağ olasın, var olasın.
Ama yollar süper oldu başkanım.
Süper oldu değil mi? Beğeniyoruz.
Biraz uğraştırdı ama süper oldu.
Allah razı olsun.
Herhalde buraya on beş yıldır da asfalt asfalt atılmıyordu bu cadde. Ters geliyor millet herhalde unutuluyor burası.
Yok, biz üzerinde durduk.
İyi oldu, sağ olun.
Bu da iyi oldu diye düşünüyoruz yani. Var mı isteğiniz?
Canınızın sağ olasın.
Peki, hadi hayırlı işler, görüşürüz.